Yayınıma hoş geldiniz. Akıncılar Azerbaycan yolcusu. Akıncılar Pakistan yolcusu. Bu yıl sonuna kadar yirmi Akıncı TİHA üretiliyor. Azerbaycan'a on üç tane, yedi tane Pakistan'a. İşte gelin bu güzel müjdeyi güzelce kutlayalım. Azerbaycan ordusunun hava kuvvetleri oldukça güçleniyor. Azerbaycan ordusunun hava gücü stratejik önem kazanıyor. Hem düşük, evet düşük radar izi, bunun yanı sıra güçlü bir şekilde hedefleri bulma, uzun süre havada kalabilme ve hedefleri tam on ikiden vurma gibi muhteşem özelliklere sahip Akıncılar Azerbaycan'a. Aliyev Laçin'i alınca ayrı bir mutlu oldu. Yaşasın, evet yaşasın Laçin, yaşasın Azerbaycan paylaşımında bulundu. Biz de her zaman yayınlarımızı bağlarken şunu deriz. Yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın Büyük Türkiye, yaşasın Turan deriz. İşte ne güzel söyledi Aliyev. Laçin'e kavuştu ama aklı fikri Hankendi'de, aklı fikri Hocalı'da, aklı fikri Ağdere'de, aklı fikri Hocavent'te. Çünkü stratejilerini ona göre kuruyor. Rakiplerinin elindeki doneleri alıyor. Rakiplerine Türk'ün gücünün hem sahada hem masada nasıl verilmesi gerektiğini gösteren realist adımlar atıyor. Gerçekten Akıncılarla hava kuvvetleri güçlendirmesi çok akıllıca bir adım. Azerbaycan'a Akıncı TİHA'ların eğitimlerinin verildiği müjdesini bir de Teknofest'te veren Selçuk Bayraktar, işte Azerbaycan'ı sevindirdiği gün böyle konuşmuştu.
Sevgili genç kardeşlerim, ekip arkadaşlarımızla Teknofest için çalışmalara başlarken tam bağımsızlık için bir seferberliği, zihinlerde gerçekleşecek bir devrimi hayal etmiştik. Bundan sadece beş yıl önce Türkiye'de merkezinde teknoloji yarışmalarının olduğu bir organizasyona Türk gençleri akın akın yüz binlerce başvuru yapacak deseydik herhalde en hafif tabirle alaya alınırdık. Bugün Teknofest'in kırk daldaki teknoloji yarışmalarına her yaş grubundan altı yüz bin genç kardeşimiz başvurdu. altı yüz binden fazla genç hayatın her alanında tam bağımsız bir vatan hedefiyle milletimize ve insanlığa hizmet edecek teknolojiler geliştirmek için yarışıyor. İşte zihinlerde başlayan devrim budur. Öğrenilmiş çaresizliğe, yıkıcı taassuba başkaldırı budur. Ancak bu kadarı da yetmez.
Gün daha da fazla mücadele etme günüdür. iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte, iki bin elli üçte ve hatta iki bin yetmiş birde Teknofestleri yapmaya devam etmeliyiz. Milletimize ve insanlığa hizmet edecek teknolojiler geliştirmek için yarışıyor. İşte zihinlerde başlayan devrim budur. Öğrenilmiş çaresizliğe, yıkıcı taassuba başkaldırı budur. Ancak bu kadarı da yetmez. Gün daha da fazla mücadele etme günüdür. iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte, iki bin elli üçte ve hatta iki bin yetmiş birde Teknofestleri yapmaya devam etmeliyiz.
Kızıl Elma'nın yanında, insansız jetin yanında bu güzel insan açıklama yapıyor. Milletimizin gönlünde taht kuran ve askeri anlamda ülkemizin bekasının korunmasında çok stratejik hamleler yapan bu güzel insanı dinleyelim.
Tabii ilkler çok farklıdır. İlkin, e, her zaman, e, yeri ayrı olacak. O kesin. Çünkü ondaki endişe, e, ondaki belirsizlik hissi, işte ilk uçuşta olduğu gibi, e, artık eskisi kadar yok. Teknofest böyle kendini çok güçlü, tüm Türkiye'ye, Türkiye'nin dışında ispat etmiş bir organizasyon. Ve her Teknofest'in kendine has bir havası var. Bugün işte Samsun'dayız. Farklı bir coşkusu var. Yıl içinde zaman zaman insan belki şarjı azalmış olabilir. Teknofest böyle bir anda böyle yüksek hızlı şarj istasyonu gibi yüksek güçlü bir enerji veriyor. Böyle yıldırım gibi geçip gidiyor. Biz Teknofest öncesinde çok endişeliydik. Çocuklar böyle sabah işte kızım, eşim alanda böyle, e, ziyaretçiler girmeden önce yürüyordu. Orada çocuklar bir geldi. Böyle sihirli bir alemden, periler aleminden, işte masal aleminden, rüyalar aleminden.
Konuşma yaptığı yere bakar mısınız? Konuşma yaptığı yer Kızıl Elma, yaz- Kızıl Elma yazan insansız jetin üzerinde bu yazıyla dünyaya nakşolan güzel bir mesaj aslında. Gerçekten güzel bir mesaj. Bu mesajdan çok daha iyi anlaşılıyor. Evet, işte anlam bu. Yani bu Kızıl Elma Azerbaycan'ın olacak mı olmayacak mı? Şimdilik vermedik mi T B iki Bayraktar'ı? Vermedik mi Akıncı'yı? Kızıl Elma da Azerbaycan'a geliyor. Gerçekten Kızıl Elma Azerbaycan'a gelecek ve bunu kullanmayı öğrenecekler. Özellikle kumanda başında, komuta odasında Nescafe'sini yani kahvesini yudumlarken Kızıl Elma'nın evet uçuşunu gerçekleştirecek.
Yani Türkiye bir nevi kardeş ülke Azerbaycan'ın hava kuvvetlerini çok modern bir hale getirecek. Ayrıca Kızıl Elma bizim olası bir Yunan savaşında Yunanlara büyük bir ders vermemizde itenek bir hava unsuru olacak. İşte Azerbaycan böyle güçleniyor. Azerbaycan Kızıl Elma ve Akıncı'yla iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıda destan üstüne destan yazacak. Yani Hankendi, Hocalı, Hocavent ve Adere mutlaka ama mutlaka Azerbaycan'a katılacak. İşgal altındaki bu bölgelerde Ruslar ve Ermeniler o bölgeyi zapt ettikçe işgal devam ediyor demektir. Bizler de ne yapacağız? İşte bu zihinle, bu heyecanla çalışan bu güzel insanın yaptığı cihazları çok daha ileri taşıyacak ekipler yetiştirmemizi.
Çok farklıdır. İlkin e, her zaman e, yeri ayrı olacak. O kesin. Çünkü ondaki endişe, e, ondaki belirsizlik hissi, işte ilk uçuşta olduğu gibi e, artık eskisi kadar yok. Teknofest böyle kendini çok güçlü, tüm Türkiye'ye, Türkiye'nin dışında ispat etmiş bir organizasyon. Ve her Teknofest'in kendine has bir havası var. Bugün işte Samsun'dayız. Bir farklı bir coşkusu var. Yıl içinde zaman zaman insan belki şarjı azalmış olabiliyor. Teknofest böyle bir anda böyle yüksek hızlı şarj istasyonu gibi yüksek güçlü bir enerji veriyor. Böyle yıldırım gibi geçip gidiyor. Biz Teknofest öncesinde çok endişeliydik. Çocuklar böyle sabah işte kızım, eşim alanda böyle e, ziyaretçiler girmeden önce yürüyordu. Orada çocuklar bir bir böyle sihirli bir alemden, periler aleminden, işte masal aleminden, rüyalar aleminden çıkmış bir yere döndü Teknofest. Yani bir çocuk için düşünecek olsanız en eğlenceli yerler nerelerdir? İşte Luna Park. Luna Park değil ama çok daha derin anlamı olan, aynı zamanda ruhu o kadar coşturan bir yer. Biz de biraz e, sanki o çocuklar gibi, Luna Park'ta koşturan çocuklar gibi bir
Hayırlı olsun. Kızıl Elma hayırlı olsun. Azerbaycan'ımıza hayırlı olsun şimdiden. Akıncı'yı ilk müjdeleyenlerden birisi ben değil miydim kanalımda? Akıncılar için eğitimler oldu. Bunlar, evet, eğitmenler ülkeye döndü demedim mi? T B iki ile ilgili müjdeyi ilk serbest kürsü vermedi mi? Ajansları iyi takip ediyor ve özellikle ilk haberi vermenin heyecanı taşıyorum. Her zaman da böyle, böyle olacak inşallah. Azerbaycan'ımız Kızıl Elma'yı da alacak ey güzel kardeşlerim. Hiç merak etmeyin. Göklerinizde insansız bir jet, dünyada sayısı çok azalan ve çok hızlı mak hızında özellikle bütün mühimmatları taşıyabilen, mühimmatları gövdesinde taşıyarak atışı çok seri bir şekilde yapan, görünmezlik özelliği taşıyan bir uçak olacak. Ne mutlu bizlere. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoma beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.